Gel. Ben seni hatırlıyorum.
Düzgün röportaj yapmıyorsun bak.
Gel anlat işte bak. Abi yapmadığım düzgün röportaj. Gel burada. Abi anlat yayınlayayım.
İnsanları var ya, beynini döndürüyor.
Abi nasıl beynini döndürüyorum ya? Gel anlat işte.
Buyur abi.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz gençler?
Abi huzurlu, iç savaşın, iç bölünmenin olmadığı, herkesin mutlu bir şekilde huzurlu, refah seviyesinde yaşadığı bir Türkiye'de yaşamak isteriz.
Hı. Sen katılıyorsun.
Evet, ben de aynı şekilde abi, arkadaşıma katılıyorum, evet.
Şu an öyle değil miyiz? Eksiklerimiz mi var?
Şu an biraz eksiklerimiz var abi ya.
Biraz eksiklerimiz var.
Evet. İnsanlar çok nefret ediyor birbirinden abi.
Tamam. İşte bu kin ve nefreti ortadan kaldıralım diyorsun değil mi evvela?
Evet. Evet abi. Önce onu yapmamız lazım.
Gördünüz değil mi biraz önce merhaba dedim bir abiye.
Evet.
Gördünüz değil mi? Tavrı gördünüz değil mi?
Evet abi.
Ne oldu? Biz orada tam kaçırmadık ya.
Ne dedim ben yani adama? Mesela nasılsın, iyi misin? Gel anlat, ne istiyorsan onu anlat. Sen diyor şusun busun. Yani lafını soktu gitti ya.
Oluyor abi böyle insanlar.
Yani fikir özgürlüğünü kimse önemsemiyor ki ya.
Yani birbirimiz aynı mesela hepimiz aynı düşünmek zorunda mıyız?
Değiliz abi.
Ya tabii ki de hayır yani.
Herkes farklı şeyler düşünebilir.
Farklı düşünebiliriz ve medenice de bunları masaya yatırıp konuşabiliriz.
Yani
Öyle
Evet abi.
tabii ki
değil mi?
Önemli olan medeniyet.
de en büyük hakkımız yani bu.
Önemli olan bu.
Evet abi.
Bu. Kavga etmeden.
Evet.
Tabii ki de abi kavga olmaz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum gençler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Abi nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin? Tarif et bize.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin?
Evet.
Yani hayalden başka ileriye gitmiyor ya.
Hayal mi?
Hayal.
İstediğin yani ülke hayal mi?
Hayal.
Ütopya mı?
Yani çok hayal.
Kaftanın arkasında gibi.
Niye diyeceksin? İktidara ayrı bir sıkıntı, muhalefete ayrı bir sıkıntı.
Tamam anlat işte. Senin işte arzuladığın şeyi anlat.
Bir kere insanların kendisini düzeltmesi lazım.
Heh. Saygı, sevgi açısından
Aynen, herkes hak, hukuk, adalet diyor ama hiç düşünen de yok yani.
riayet edilmiyor mu?
Yok, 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 yok.
Hmm.
Yok maalesef.
İşte arzuladığın şey abi. Hayal de olsa arzuladığın ülkeyi anlat bize.
İlk başta yeni nesili kaldırmak lazım.
Yeni nesili bunlar sıkıntı mı?
Evet, sıkıntı. Çalışmıyorlar. Çalışmıyorlar.
<laughs> Yeni nesil.
Bak ben 38 yıl üzerinden emekli oldum.
He?
38 yıl üzerinden emekli oldum.
Evet.
Hala gidiyorum, çalışıyorum yani. Yeni nesil iş beğenmiyor maalesef.
Ama bu mesela şöyle söyleyeyim ben sana. Mesela 3 harfli marketler var ya abi.
Ya 3 harfli marketleri yani bugün 5 harfli de olabilir.
Abi
İsteyen gider, isteyen gitmez yani o.
yok yok onu demiyorum bak. Ben senin söylemin üzerine bir şey kuracağım. On binlerce şubeleri var.
Tamam.
Bu marketlerde yüz binlerce genç çalışıyor.
Tamam.
Yani iş beğenmiyordu gençler. Çalışıyor abi, ben gidiyorum bu marketlerde. Bak şuradaki mağazalarda çalışanların hepsi 16, 17, 18 yaşında.
Peki şurada bak kaç tane kafe var? En az 100'ün üzerinde kafe var.
Evet. Evet.
45'in üstünde oturanların sayısına bak. Benim de 2 tane çocuğum var yani. Bir de genç nesile bak yani. Çalışmıyorlar abi.
Abi şimdi işte bu kabahat bu çocukların mı? O çocuğun mesela babası, abi bak babası galerici.
Ne yapalım hadi? Ne yapalım? Ya bak ben yetim büyüdüm bak.
Abi tamam abi.
Çocuğumuza ne yapalım ya? Bir gün kötü oluyorsun, iki gün kötü oluyorsun, üç gün kötü oluyorsun. Ne yapalım? Hadi söyle. Ne yapalım ya?
Senin çocuklar da mı çalışmıyor?
Ya çalışıyor ama senin dediğin işi beğenmiyor adam, gidiyor akşama kadar bedava hamballık yapıyor yani. Nasıl olacak bu iş?
Senin dediğin işi beğenmiyor.
Beğenmiyor.
Gidiyor hamallık yapıyor.
Ya hayır yani. Rahat olsun, 20 lira aşağı olsun diyor ya.
Masa başı mı arıyorlar?
Evet, evet, evet.
Masa başı arıyorlar.
Hadi herkesi masa başına oturtalım. Ne iş yapacak bu insanlar masa başında? Ne iş yapacak ya?
Niye o kadar kasabalara kadar üniversite açtık abi o zaman? Övünüyoruz mesela kasabalara kadar üniversite açtık diye övünüyoruz. E şimdi çocuklar da üniversiteye yönlendi.
Ha, bunun da en büyük sebebi de siz gazeteciler oldunuz, tamam mı?
Neden?
Reklamlı yaptınız.
Ne gibi?
Gençleri sosyal medya olarak yönettiniz. Şimdi de işin içinden çıkamıyorsunuz. Herkes dürüstlük abidesi oldu. Olmaz bu, olmaz ya.
Efendim beni de o kategorinin içine mi koyuyorsun?
120 tane üniversite var ya, olmaz ya.
Beni de o kategorinin içine mi koyuyorsun?
Yaptıysan sizi de koyuyorum.
Ben gençlerle konuşuyorum. Mesela diyelim ki üniversite okuyor.
Tamam.
Onlara şunu tavsiye ediyorum. En azından okuyorsanız bile bir sanat elde edinin. Diplomanız işe yaramazsa hayatta aç kalmazsınız diye. Ben bunu tavsiye ediyorum.
Diploman olursa,
Diploman bak, diploman olsa bile, üniversite okusan bile ya kenardan bir sanat, bir meslek öğren. Bizim eskiden büyüklerimiz ne derdi? Sanat için altın bilezik derdi değil mi, zanaat için?
evet.
Altın bilezik derdi.
Evet.
Olsun, en azından diploman bir işe yaramazsa en azından o sanattan hayatını idame ettirirsin diye ben tavsiyelerde bulunuyorum. Gençliği ben tembelliğe mi teşvik etmiş oluyorum, çalışmaya mı teşvik etmiş oluyorum?
Bak sizi tenzih ediyorum ama gazeteciler genelde gençliği yanlış yönlendirdiler.
Heh, tamam. Tamam. Onlar beni bağlamıyor, o gazeteciler.
Popofladılar yani.
Abi tamam, gazeteciler yanlış yönlendirdi.
Düşünemiyorum ya.
Bu gençlik kendiliğinden mi bu hale geldi? Biz bak yetişkin insanız, senin evlatların var.
Evet.
Benim de evlatlarım var. Sorumlusu biraz da biz değil miyiz yetişkinler olarak?
Şimdi ne yap?
Anneler, babalar, ebeveynler olarak.
Bak şimdi bak iktidar veya muhalefet. Her ne kadar da yanlış da olsa, eksik de olsa kanunlar meclisten çıkıyor.
Tabii ki.
Çoğunluğun oylamasıyla.
Evet.
Yani bunu ister muhalefet milletvekili, ister iktidar milletvekili onaylasın. Bu Avrupa uyum yasalarının en kötü şekillerini biz aldık. Ama ne hikmetse hiçbir tane siyasetçi çıkıp da buna itiraz etmedi kardeşim. Ya ufak bir sabıkan var, güvenlik sertifikası alamıyorsun. Sabıkasız insandan siyasetçi bulamıyorsun ya. Böyle bir şey var mı? Yani bu çocuk tıbbı okusa ne olacak ki? Adam 4 yıllık işletme fakültesi arkasına almış siyasetçiyi. Hastanenin müdürü oluyor, bu çocuğu emrini alıyor. Yani senin okuman da tek taraflı yetmiyor.
Nepotizm var diyorsun yani.
Yetmiyor abicim, yetmiyor.
Evet.
Yani bunu muhalefet de aynısını yapıyor, iktidar da aynısını yapıyor.
Siyaset kurumu diyelim.
Bütün siyaset kurumu yapıyor.
Topyekün, topyekün.
İnşallah 600'ünün 600'ü de ertesi günü yok olur da gider.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hadi saygılar.
Sağ ol, iyi günler abi. Sağ ol. Abla, çarşı pazar nasıl soralım mı sana?
Ne soracağım ki?
Çarşı pazar nasıl abla?
Felaket.
Felaket.
Evet.
Pahalı mı?
Ucuz canım, ucuz.
Ucuz mu?
Erdoğan ucuzlattı ya.
Peki abla şimdi yaz. Mesela meyvenin, sebzenin daha ucuz olduğu mevsim yani seralarda falan yetişmiyor ya.
Evet. Evet.
Şimdi kış geliyor bak, hava esmeye başladı. Kışlıkları giymeye başladık. Yarın bu seralarda yetişen domatesleri, patlıcanları, biberleri kaça alacağız?
Almayacağız ki.
Almayacağız. Şimdi nasıl şu anda geçim durumları?
Almayacağız. Şimdi pahalı yok. Emekli ne yapsın? Emekli ne bulursa onu yiyecek.
Emekli misin abla?
Evet.
Peki abla şöyle bir bugünkü sorumu sana da sorayım.
Evet.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamayı hayal ediyorsun?
Vallahi bu Türkiye'miz iyi de insanları kötü.
İşte nasıl bir hayal ediyorsun? Türkiye'yi nasıl hayal?
Hayal ben bizden geçti çocuklarımız için, torunlarımız için.
İşte nasıl bir Türkiye olmasını istersin?
Güzel refah olsun. Şimdiye kadar sıkıntı çektik. 22-23 senedir çekiyoruz. Artık gitsin, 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 cehennem olsun.
Artık çekmeyelim mi? Peki. Teşekkür ederim. Abla sen çarşı pazar nasıl? Kötü mü? Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Nasıl abi? Hayat nasıl gidiyor?
Ay çok güzel gidiyor.
Gel bakalım. İki laflayalım seninle ya.
Laflayalım abim.
Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Türkiye nasıl bir Türkiye hayırlı.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin diyelim.
Tarif et.
Nasıl Türkiye'de yaşam?
Yaşamak istediğin ülkeyi bize tarif et.
Ülke hiç böyle
Şöyle şöyle olsun de.
Avustralya gibi olsun.
ülke yok ki şu an.
Ya anlat işte.
Yok şu an öyle bir ülke.
Her şey tamam mı?
Herkes tamam değil, her şey de değil. Hepsi şu an doğal.
Her şey güzel mi işte?
Değil işte orta işte ne kötü ne iyi.
İşte olmasını istediğin şeyler varsa onları söyle abi.
Ülke yok şu an, öyle bir ülke yok şu an.
Abi öyle bir ülke yok da.
Örnek yok ha, örnek ülke yok. Olsa ben söyleyeceğim şimdi onu. Öyle öyle.
Örnek ülke verme. De ki ben insanların birbirine şöyle davranmasını istiyorum.
İlla ki.
Veyahut da insanların geçimlerinin şöyle şöyle olmasını istiyorum gibi ya ifadeler kullanacaksın.
İfadeler. Anladım. Anladım.
Hayal ettin, istediğin, arzuladığın. İşte sağlık bedava olsun diyebilirsin mesela. Misal.
Misal.
Misal. Eğitim şöyle olsun diyebilirsin. Adalet şöyle olsun diyebilirsin. Mesela.
Ola şu an ben sıkıntı ben memnunum şu an hayatımdan memnunum.
Sen memnunsun.
İşte aynı.
Halk genel olarak
Ben bilmiyorum halkı. Şimdi ben de taraftaki arkadaşlar hepsi bakıyorum. Herkes sağlığında memnun.
herkes hayatından memnun.
Kesinlikle.
Herkes memnun diyorsun.
Aynen. Yani bir şey var, yanlış bir şey var. Onu sana söyleyebilirim.
Hı.
Kiralar mesela, ev mal sahipleri mesela.
Heh. E tamam işte.
Onu devlet takip edebilir, onu şey yapabilir mesela. Örnek. En başı şurada bir Kartaltepe bir yer var mesela.
Evet.
60 liradan fazla kira yok. Devlet bunu denetlemesi lazım. Takip etmesi lazım. Bu ev sahipleri mesela takip etmesi lazım. Ben kendi fikrim olarak onu söyleyebilirim.
Yani bu kiraların yüksekliği ev sahiplerinden mi kaynaklanıyor?
%100.
%100 ev sahiplerinden kaynaklanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Mesela orada bir domates bir şey maaşı zam geldi 100 lira.
Hı.
Hemen ev sahipleri yapıyor 100 milyar misal.
Hemen tak bindiriyorlar.
Hemen anında değil, daha maaş gelmedi cebe, o eve köye zam yapıyor.
Hemen onlar. Bütün onların yüzünden diyorsun yani bunu.
Bunlar yüzünden değil yani kendi bir fikir olarak bunu söyledim, aklımda bu geldi onu söyledim.
Ha mesela bundan 5 yıl önce o 60 bin lira diyorsun ya o kira.
Evet.
O 60 bin liralık kiralık ev 3 bin lira 4 bin liraydı.
Yani 15 lira 6 liraydı hatırlıyorum.
O zaman zalim değildi de bunlar. Niye şimdi zalimleştiler işte?
İşte bir ne derler, örneğin ben daha önce Fikirtepe'de kaldım.
Evet.
O Fikirtepe yıkılacak diye ben anlatayım sana. Orada Fikirtepe yıkılacak diye oradaki mal sahipleri kiraya anlaştılar. Kiraya bile yüksek gösterdiler. Gösterdik, o parayı alıp cebine koymak için yaptılar. Ondan sonra kira sistemi oradan sonra patladı.
Hı.
Ben Fikirtepe'de 15 sene 20 sene kaldım.
Evet.
O sistemi kendim orada kendim gördüm. Kendim baktım. Kendim de yani kira diyor, ev sahibi gidiyor diyor ki ben burada ev yıkacak.
Evet.
Beni burada kira yüksek göster. Ben o parayı alıp cebime koyacağım. Ekstra ben müteahhite şey göstereyim.
Üç kağıt yapıyoruz yani.
Orada üç kağıt yapıldı zaten.
Hı.
Ondan sonra da kira sistemi orada sonra patladı zaten. Ben kendi Fikirtepe'de oturuyorum 15-20 sene.
Evet.
Bu Bakırköy'e 5 senedir buradayım. Daha önce Fikirtepe'de yaşıyordum.
Anladım. Anladım. Anladım.
O sistem zaten orada kendi olarak esnaf olduğun için orada ben dükkan da vardı. Koronada orada iflas ettik.
Çoluk çocuk var mı sende?
Sonra bir tane var. Olacak inşallah.
Allah bağışlasın.
Eyvallah sağ olasın.
Peki o çocuğun için ne istersin Türkiye'de? O çocuğunun nasıl bir hayat yaşamasını istersin? Nasıl bir zemin hazırlayalım o çocuğa mesela?
Vallahi Allah bilir şimdi kimse bir belli bir çizgi yapamaz.
Çizer.
Kendi hikayesini çocuk kendi mi çizecek?
Hayat tabii canım, sen hesap.
İyi de onlara biz bir ortam hazırlamamız gerekmiyor mu yetişkinler olarak?
Mesela bak en yetişkin olarak bir şey söyleyeyim. Çocuğa gidersin 5 yaşında 6 yaşında çocuğa. Çorba içer misin diyor çocuğa. Mesela örnek söylüyorsun. Sen bir eskide köylerde veya başka şehirlerde bir tencere yemek yapar. O herkes o yemeği yer.
Tamam.
Şimdi bu seçenek çok olduğu işleri için seçenek çok olduysa mercimek vardı, mercimek içmem diyor mesela. Sadece mercimek evde olsa yapsa o mercimeği içecek.
Mecbur.
Mecbur değil mi?
Tamam.
He. Öyle bir gençliği nasıl yönlendirebilirsin? Sen de gençliği gördün. Ben çocuklarım vardı bir ihtimalle. Herkes bir ortama bir çocuğu vardır. Bir şimdi seçenek çok.
Şu an seçenek çok, ondan beğendiremiyoruz.
Beğendiremiyoruz. Fikir değişikliği çok var.
Anladım.
Beş parmak bir olmuyor zaten. Kendi fikrim olarak bunu söylüyorum.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Her şey için ben teşekkür memnun oldum.
Peki, iyi günler diliyorum.
Ben sizi takip ediyorum zaten YouTube'dan.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben memnun oldum.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Sağ ol. Abi nereden geliyoruz? Yurt dışından mı?
Biz yurt dışında, evet.
Abi var ya, bende öyle bir göz var ki <laughs> yurt dışından geleni böyle gözlerinden, belindeki çantasından tanırım.
Yok, estağfurullah.
Üstündeki montundan tanırım abi.
Yok, sağ ol.
Nereden geliyorsun?
Biz Krefeld'den ya.
He?
Düsseldorf, Krefeld, Almanya.
Düsseldorf'ta, Almanya'dan geliyor. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk, merhaba.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersiniz?
Vallahi
Özlem duyduğunuz Türkiye'yi bize anlatır mısınız?
özlem duyduğum Türkiye, yaşadığımız Türkiye.
Hı?
İstediğimiz gibi Türkiye şu anda.
Şu an işte ona kavuştunuz mu? Daha arzuladığınız başka şeyler var mı?
Vallahi bizim için kavuşulmuş durumdayız biz. Yani öyle düşünüyoruz. Yani tabii bu maddiyata dayanıyor her şey. Doğru. Şimdi
Yani sırf maddiyat değil tabii. Ekonomi de bunun içinde var ama insani davranışlar olsun, ne bileyim yani toplum içerisinde bir kısım şeyler.
var, o zorluklar var. Var, var. Trafik.
Özlediğiniz bir şey yok mu mesela?
Şurada mesela rahatsız olduğumuz şey trafik durumu çok kötü.
Trafik durumu,
Otobanda olsun, şehir içerisinde olsun. Hani saygı, sevgi yok. Hemen biliyorsunuz kavga görüyoruz, gürültü.
gürültü, evet.
Hemen vurmaya kalkışıyorlar bilmem ne.
Evet.
O tip şeyler çok kötü şimdi.
Bunlar olmasın diyorsun.
Tabii olmasa keşke, çok güzel. Çünkü biz orada 48 senemiz geçti orada yani. Onun için daha bir kalıplaşmış bir hayatımız da oldu orada maalesef.
Evet.
Ama vatanımız gene vatanımızdır yani bizim.
Eyvallah. Bülbülü altın kafese koymuşlar.
Aynen hürriyet demiş.
Vatanım da vatanım demiş yani.
Yani aynı mutlaka mutlaka.
Yani.
O yüzden ama iyi, şu anda emekli olduk. Yazın burada kalıyoruz. İşte salı günde döneceğiz yani. <laughs> Yok, çalışma işi bıraktım yani.
Çalışmıyorsunuz. Çalışmıyorsunuz.
İşi bıraktık yani.
Bir sıkıntı var mı Almanya'da? Yani sizinle alakalı, yani sizin yaşamınızla alakalı.
Vallahi yok, bizimle alakalı ya şimdi orada devamlı sıkıntı var. Sen yok. <laughs> Orada devamlı sıkıntı var. Yabancılara karşı olan ikinci sınıf muamelesi var, horlanması var.
O mutlaka yurt dışında yaşamanın ayrı şeyleri var.
O tip şeyler var ama çoğu şeyleri biz aşmış durumdayız orada da. Bizim gençlerimiz orada gerçekten güzel, üçüncü, dördüncü kuşağı güzel kendini yetiştirdiler yani.
İşler yapıyorlar.
Aynen, aynen. Siyasete de atıldılar, doktorumuz da var, iş sahipleri var. Yani eskisi gibi bizim vatandaşlar orada bayağı kendini kurtardı yani.
Öyle diyor.
Bayağı bir söz sahibi oldu.
Ben öyle görüyorum hani.
Türkiye'deki yaşantıyı nasıl görüyorsun burada? Mesela yakınlarınızla görüşüyorsunuz. Onlar ne anlatıyorlar size?
Tabii. Vallahi onlar tabii pahalılık her zamanki gibi ama bu maalesef bu fakirlik hep vardı buna baktığın zaman. Hani ben çocukluğumuzda şey yaptığımızda biz 72'de sigortalıya girdim ben Demirkapı'da tornacı şeyinde.
Hı.
O zaman da pahalılık vardı, yokluk vardı. Şimdi gene en azından her taraf dolu.
Her taraf dolu.
Yani dolu.
İşte kimler dolduruyor her tarafı?
İşte bilmiyorum ben bu hepsi zengin mi bu insanların?
Dolduran kesim kim? Doldurun.
Ben diyorum fakirimiz yok mu yani?
Abi sen şimdi Almanya'dan geldin Bakırköy'ün mesela bu gezilecek yerlerini geziyorsun.
Yani.
Eminönü'ne gidiyorsun, işte orada balık ekmek yiyorsun.
Yani, aynen, tabii.
Taksim'e gidiyorsun, Üsküdar'a, Kadıköy'e gidiyorsun.
Aynen.
Arka mahallelere gidip baktın mı? İşte arka mahallelerdekini bahsediyoruz.
Vallahi fazla ben mesela biz şu anda arka mahallelerde biliyorum yani emekçi çalışanların var o.
Heh.
Çünkü ben burada emekçi de çalıştım yani tornacı olarak 72 senelerinde o zaman 13-14 yaşındaydık biz burayı işbaşı yaptığımızda.
Eyvallah.
Onun için fakirliğin olduğunu ben gerçekten biliyorum. Yani yokluktan fakirliğe düşsem bile fazla bana koymaz çünkü ben yaşadım. Alt tabaka benim hani yokluğu bilirim ama şu anda var tabii, mutlaka var.
Evet.
Hani dediğiniz gibi geçim zor. Ben Bayrampaşa'da kalıyorum o tarafta. Bizim orada biraz buralara nazaran daha şey, daha düşük işçi sınıfı kesimi diyelim.
Daha biraz daha düşük. Daha düşük.
Biraz şey o alt yani o hani orada.
İşte alt gelir grubunu söylüyoruz zaten abi. Yani yoksa geliri yerinde olanın bir problemi yok adam.
Tabii zaten biz gezdik yani bu dün evvelki gün Venezia mı ne bir yer var yukarıda.
Hı, biliyorum.
Abi felaket bir yer ya. Hani dersin bu Türkiye'de mi burası?
500 evlerde.
Ha 500 evlerde. Biz orada, ben orada kalıyorum.
Evet.
Yıldırım'da kalıyoruz biz.
Evet.
Yani korkunç bir yapılaşma ama orada git bak hep Arap alışveriş yapanlar, oturanlar.
Ya işte onu soruyoruz abi.
Yani maalesef yok hani orada.
Mesela emekli. Şimdi siz yurt dışında yaşadığınız için belki oranı bilirsiniz, bilmezsiniz bilemem. Mesela en düşük emekli maaşı 16.681 lira.
Burada.
Asgari ücret 22.104 lira.
Evet.
Bir kira 20, 25, 30 bin lira.
Evet doğrudur.
Şimdi maaşların, kiraların maaşları geçtiği bir ülkede o vatandaşın, senin yok öyle bir derdin.
Evet.
Benim de diyelim öyle bir derdim yok.
Ama
Ev sahibi olanların da öyle bir derdi yok. Ama maaşlı çalışıp da kirada oturanların problemlerini soruyoruz mesela.
evet zor. Allah yardımcıları olsun.
Ve bunların oranı ne kadar yani Türkiye'de?
Tabii şimdi burada ama ya şimdi burada da şöyle bir şey var. Arada eskisi gibi tek çalışan olmayacak. Yani bizim orada da gece yani seneler boyu karı koca çalıştık. Hani tek öncelerdi mesela bir kişi çalışır beş kişi yiyordu. Şimdi öyle bir şey kalktı yani herkes çalışması lazım maalesef. Keşke eskisi gibi olabilmiş olsa ama durumlar karışık, her taraf karışık yani.
Sen diyorsun aslında özlediğimiz Türkiye'ye kavuştuk mu diyorsun?
Ben öyle diyorum ama dediğimiz gibi biz bu yani görüşümüz öyle, maddi durumumuzdan dolayı oluyor herhalde.
Görüşün öyle senin yani. Sen öyle görüyorsun yani. Şu an ülkemiz gayet güzel.
Ben öyle görüyorum hani.
Öyle bir problem var mı?
İmkanlar var yani.
Benim açımdan mı?
Sen ülke olarak bir problemimiz var mı?
Ya bir problem burada, hep problemler vardı yani. Şimdi de var. Baksana yani başımızda aşağıda Filistin durumlar ne alemde. Mutlaka bizi etkiliyor. Dünya, Avrupa, Amerika, Rusya onlar birbirine giriyorlar. O bütün Amerika'da geçen de bir devlet kapanmış. Altın nereye fırladı? Bir yerde. Yani bazı şeyler bizim elimizde de değil herhalde.
Peki.
Bizim şeyimizde de değil.
Teşekkür ediyorum.
Oldu.
Almanya'ya selam.
Aleykümselam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin?
Vallahi hayatı yaşamak,
Hayal ettiğin Türkiye'yi bir tarif et bana.
hayatı güzel yaşamak lazım tabii ki. Tabii maddi de olması gerekiyor bu konularda. Çünkü bir de kiralar artık yükseldi. Bir de işsizlik oldu şu an genelde. Bu hepimiz artık kalkmasını talep ediyoruz biz büyüklerimizden, abilerimizden.
Bu problemler kalksın diyorsun.
Genelde hepsi yani bu artık tekstil sektörü de mesela şu an Çin'den, İstanbul'dan Çin'e geçti yani şu an. Ama yani bizim ülkemize yani şu an gerçekten çok üzülüyorum yani. Şahsım olarak, İstanbul olarak. Çünkü hani her şey buradan olması gerekiyor. Buradan gitmesi gerekiyor.
Evet.
Ama bizimkiler buradan oraya yönlendiriyorlar Çin'e. Yani gerçekten ben tekstilci olarak kendi adıma bir Malatyalı olarak çok çok özür diliyorum. Yani artık bunun tamamını ermesini istiyoruz biz yani.
Çin'e kaptırdık diye Mısır'a kaptırdık zaten. Artık tekstil piyasasını biz gezdik. Tekstil şu anda Çin ile değişik diğer ülkelerle rekabet edemiyor fiyatta.
Yani şu evet ama maalesef
Fiyatta edemiyor. Kapatan kapatana diyebiliriz yani.
kapatan kapatana diyebiliriz ama evet piyasaları gezdik ama gerçekten çok üzülüyorum şu an.
Biz piyasaları gezdik. Evet.
Vallahi kendi adıma üzülüyorum.
Peki.
Yani teşekkür ederim herkese.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı selam. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol.